Bugünkü videoda dalgalara karşı Bebek Sonic'le yarışacağım. Bakalım kim kazanacak? Şunun evine bak fakir. Milletle böyle dalga geçersen, millete kötü davranırsan o eve layık olursun.
Sen kendi evine bak. Bir dakika, senin evin güzel zaten.
Evet, benim evim güzel. Sana ne oldu? Değişmişsin. Kendine galiba yeni bir skin bulmuşsun. Yoksa spor mu yapıyorsun?
Spor yapıyorum. Göbeğe gittim. Bak nasıl koşuyorum, izle beni.
Bakayım. Oo, çok iyi be. Vay be, güzelmiş. Seninle halen konuşmuyorum ben. Seni halen sevmiyorum. Haberin olsun. Görelim bakalım kimin evi daha iyi. Ne dersin? Şimdi burada birazcık evimizin içini yapacağız.
Ya benim evime bak ya. Bu evin ben içini yapsam ne olur?
Ben bilemem artık orasını. İçeri gir bak bir bakayım. Belki bir şeyler bulursun.
Tamam, bir bakayım.
Ay işte içeri girmişken çaktırmadan hemen şuradan bir tane TNT koyacağım ve hemen geri kaçacağım.
TNT sesi geldi. Dışarıdan mı? Olamaz.
İşte böyle patlar evin. Geçmiş olsun, evin nasıl patladı bebek Sonic?
Sen yaptın kesin değil mi? Doğruyu söyle.
Hayır, ben yapmadım. Aa, şuna bak. Aa, bak o yaptı.
Yardım et, yardım et Enes amca.
Çık sudan çık, ne yapıyorsun? Köpek balığıyla savaşılır mı?
İmdat. Of, o neydi ya? Gördün mü, kocaman köpek balığı geldi.
Köpek balığı mıydı? O şeydi, hayır, elektrik veren var ya, ondan da o. İsmini unuttum.
Evimin haline bak. Yine fakir kaldım.
Çünkü onu hak ediyorsun, kusura bakma. Evlerimizin içini yapalım. Bakalım en iyi ev kimin olacak? Herkes puan verecek.
Tamam, ben de bu iş.
Burada zengin eşyaları var. Şunlardan alayım da zengin olarak gözükürüm. Altın kaplama hepsi. Şimdi zenginler tabii ki de evlerinde heykel bulundururlar. Böyle altından, taştan. Şuraya da böyle altınlar koyayım. Çok güzel olur. Şunu bir kıralım. Bence bunları şöyle koyalım. Aynen. Böyle güzel oldu. Tam zengin evi oldu. Çok iyi. Bir de şuraya da koyacağım. Aynen öyle. Tam zengin evi girişi oldu. Burayı yine düzenlerim. Bu katı ben salon yapmak istiyorum. Salonumu da tabii ki de zenginler genelde ne kullanır? Mavi ya da yeşil. Ben yeşil sevdiğim için yeşil yapacağım. Burada garip bir şey var. Bunları hiç kullanmadım. Bakalım başka ne var? Lambamız var. Trambolin var. Bir dakika, trambolin kullanabilirim. O güzel olur bak. Bu trambolini kesinlikle koymam gerek buraya. Çok eğlenceli gibi gözüküyor. Bir zıplayacağım. Yaşasın! Bebek Sonic senin evine ne oldu?
Soyma ya, soyma. Yanlışlıkla duvarı kırınca ev çöktü. Fakirlik işte.
<laughs> Fakir. Yazık. Ben de burada tramboline zıplıyorum. Uhu!
Çok eğlenceli. Evimi yapmaya başlayalım şimdi. Burada alt katımız var. Onu hiç göstermedim size. Bura gizli yer. Burada mutfak yapacağım. Mutfağımızı burada şuraya karşı yemek yiyerek yapacağım. Çok güzel değil mi ya? Çok iyi. Tamam, şimdi yukarıya tekrar çıkalım. Burayı en son yaparız. Televizyonu şöyle koyacağım. O yüzden buraya koltuklarımı koyacağım. Evet, burası koltuk yerimiz olacak. Çok güzel oldu ya. Bu ne? Buna oturuluyor mu? Aa, buna da oturuluyormuş. Bunu nereye koysam acaba? Bu dışarılık gibi aslında. Dışarıda mesela şurada yorulup oturabilmelik bir alan galiba. Piknik alanı gibi bir yer yapabilirim aslında. Yapmadım çünkü. Şöyle yapalım. Evet. Güzel gözüküyor ama televizyon çok kötü ya. Televizyonumu böyle koyacağım. Burada çekmeceler de olsun en azından. Güzel olur. Bakalım. Evet. Kullanılabilir çekmece. Gerçekten güzel. Maalesef yapacak bir şey yok. Fakir televizyonu var bir tek böyle. Ama olsun, bunu bebek Sonic karşılayamaz bile. Televizyonu, böyle bir televizyon bile olamaz ya. Tamam, salonumuz güzel oldu. Şimdi sıra yukarıda. Acaba yukarıyı nasıl yapsam?
Hayatım, Enes, neredesiniz?
Mrs. Selin, senin burada ne işin var? Biz seninle ayrılmıştık.
Hayatım ben geliyorum. Ay, dalgalar çok yüksek.
Ben seni istemiyorum. Gider misin buradan?
Neden hayatım, ne olursun? Ben ne yapacağım? Zaten arkamdan köpek balığı kovaladı.
Halen arkanda zaten. Sen onun yanına gitsen iyi olur aslında. Suya hadi bakayım.
Lütfen yapma ne olur.
Ben seni artık istemiyorum. Kimin yanına gidersen git. Bana bunu yapmayacaktın.
Şeyin canım benim, benim yanıma gelebilirsin. Ben bebek Sonic sevmiyorum. Aa! İmdat!
Yesin seni.
Bebek Sonic yardım et, yardım et. Tamam tamam geliyorum. Az kalsın yiyordu beni. Sorun yok, benim yanımda kay. Toprak ama evim, fakir evi, kuşuya bakma. Of ya, ben burada niye yaşayacağım ki, neyse. Hadi gel bari evi yapalım.
Hiç umurumda değilsin Selin. Bundan sonrasında da hiç olmayacaksın. Çünkü bana onu yapmayacaktın. Arkadaşlar herkes bilmiyor. O yüzden bazen söylemem gerekiyor. Selin'le bir ara arkadaşlar bebek Sonic birbirleriyle böyle flört tarzında bir şey oldular. Ben de anlamadım. O yüzden Selin'le konuşmuyorum çok fazla. Hatta neredeyse hiç konuşmamaya çalışıyorum. Bu yüzden haberiniz olsun diye söyleyeyim. Şimdi burada yataklarımız var. Yatak koyalım buraya. Bunların üstüne büyük ihtimalle koyulacak şey bu altınlar ya da az önce görmüştük, onlardandır büyük ihtimalle, lamba tarzında. Buraları şöyle yapalım. Ay ne güzel yatak ya. Bayıldım. Gerçekten mükemmel bir yatakmış. Lambalar için elektrik lazımmış. Vay be. Güzelmiş. Ama şu an benim elektriğim yok maalesef. Şu an lambalara hiçbir şey yapamam. Buraya da giyinme yerimi yapacağım. Buradan geçiş olur mu? Ha, oluyor, tamam. Hatta bunu kırdım. Bunun yerine giyinme dolabı yapayım. Daha güzel olur. Buraya en azından geniş bir giyinme dolabı sığdırırım. Şimdi giyinme dolabımı nasıl yapacağım? Tabii ki de normal Minecraft tarzında yapacağım. Çünkü gardırop tarzında bir şey yok maalesef. O yüzden buradan seçelim. Acaba hangisiyle yapsak? Bence elmasla yapayım ya. Elmaslarımı koyduğum yer olsun hatta. Bura gizli olsun.
Şu arkadaki camı yapacak bir şey yok ya, gözüksün. Ne olabilir ki? Şimdi burayı da şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi dolabımız oldu. Güzel bir dolap oldu. Açtığımızda <laughs> elmaslarım gözüküyor. Gizli burası. Kimse bulamaz hemen yani kolay kolay. Yukarısı elmas renginde oldu. Aşağısı yeşil oldu. Çok beğendim bu evi ya. Gerçekten. Hatta bayıldım bu eve. Gerçekten böyle bir ev olacağını düşünmüyordum. Güzel oldu. Çok fazla şey koyunca da bu sefer de boğuluyormuş gibi oluyor. Çok güzel olmuyor. Fensler yerleştirebilirim yani çitler. Çünkü düşme olasılığı olmasın diye. Gayet güzel ve şık oldu bence. Duvara da şunlardan eklesem güzel olur. Kahve ekleyelim. Ya şu dalgalara bakın. Bu dalgalar beni yer ya. Şu dalgalar acaba ne zaman bitecek ya da bitecek mi? Neyse bitmesin, problem yok. Balıklar daha güzel gözüktü. O yüzden oraya birazcık balık koydum. Şimdi buraya yapacağım. Sonrasında Bebek Sonic'i bir kontrol edeceğim. Bakalım seninle ne yapıyorlar. Onlar güzel bir trolleyeyim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki Bebek Sonic'i sevmiyorum ama trollemek istersem de trollerim tabii ki de. Pembe olsun ya. Pembe olsun, ne olacak ki? Bunlar kitaplık bu arada. Buralara kitaplık koyuluyor. Güzel bir ambiyans olsun diye pembe pembe. İyi güzel, pek de fena olmadı. Şurayı da koyalım. Tamam güzel. Buraya halıyı birazdan koyarım. Bakalım onlar ne yapıyor? Bebek Sonic orada.
Gerçekten güzel oldu evimiz. Enes amca bak nasıl olmuş.
Tam bir fakir evi olmuş. Bir benimkine bakın Allah aşkına. Trambolin bile var.
Bebek Sonic'le bizim evimiz daha iyi oldu Enes. Sen beni evine almadın, alır mısın şimdi lütfen? Affet beni.
Hayır, affetmeyeceğim. Aa, yine köpek balığı geldi. Yok, bu gözlü olan geldi. Aa, köpek balığı veriyor.
Hayır, olamaz. Abi kedi evin içine saklan ya, gidin gidin evin içine saklan sen. Olamaz, evimizi yıkıyor. Gitsene ya, pislik gitti biraz Enes'e saldır.
<laughs> İşte demek ki kötülerin nerede olduğunu anlıyor.
Sensin kötü, tamam mı? Bu bir hataydı, özür diliyorum, lütfen affet beni.
Arkadaşlar o zaman ben size soruyorum. Sizce Bebek Sonic'le Selin'i affedeyim mi? Affet diyenler 1, affetme diyenler yorumlarda 2 yazsın. Ona göre hareket edeceğim. Bakalım bu yorumların çok fazla dolu dolu gelmesini istiyorum. Çünkü kontrol edeceğim. Evimin şimdi birazcık da dışını yapacağım. En sonunda mutfağı yaparım. Şimdi buraya barbekü alanı ekleyeceğim. Şöyle güzel bir barbekümü yapayım. Aynen öyle. Burada etimiz olsun. Bunlar ne işe yarıyor? Aa, bu çok güzelmiş bak. Bunu niye kullanmadıysam tam zengin evi işi ya. Gerçekten şöyle bunlardan koyalım. Oy, çok güzel oldu. Çok güzel. Şuradan şöyle yol da yapalım. Gerçekten mükemmel oldu ya. Gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Çok tatlı olmadı mı şunlar? Şunlara bak ya. Çok güzel oldu. Evimi var ya, çok beğendim.
Olamaz ya. Evimize bak Bebek Sonic. Evin haline bak ya. Ne yapalım Selin'cim?
Yapalım tekrardan. Of ya, hep şu köpek balığının yüzünden.
<laughs> Topraktan ev yapılırsa tabii ki de yıkılır. Gayet normal yıkılması. Şuraya kömürleri yerleştirelim. Şunu yakalım şöyle güzelinden. Oh! Şimdi şuraya etlerimizi de koyalım. Birazcık bir çevirelim arkadaşlar şurada. Keyfimize bakalım. Onlar da orada uğraşıp dursunlar. Oh! Keyfimize bakalım burada. Hem onları görmüş oluyorum, hem de buradan keyif yapmış oluyorum. <laughs> Etleri de çeviriyorum. Gerçekten şu an acayip eğleniyorum ve çok güzel, çok fazla zevk alıyorum. Etler oldu, tamamdır. Şimdi bu etlerin üstüne tabii ki de zehir atacağım. Sonrasında gidip Bebek Sonic'le Selin'e vereceğim. Bakalım kabul edecekler mi? Evet, zehir atıyorum, şöyle attım. Gördün mü, Bebek Sonic görmedi. Hemen şu etleri alalım. Kesinlikle ben yemeyeceğim zaten bunları. Bebek Sonic'le Selin'e vereceğim. Ben yer miyim ya? O kadar akılsız da değilim yani. Hemen şöyle botumuza binelim. Aa, orada! Orada, orada! Hadi ama kaç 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 kaç. Geliyor geliyor. Uzak dur benden. Allah, dalgada boğulacağım. Aa, git ya, uzak dur. Manyak mı ne? Bu nasıl köpek balığı? Lütfen yapma. Hatta yap yap bu eve.
Ne oluyor Enes? Senin burada ne işin var?
Ben size dostluk barışma simgesi olarak yemek getirdim. Buyurun yiyin, afiyet olsun.
Ya gerçekten mi? Acıkmıştım biraz. Ben de acıkmıştım. Valla çok güzel.
Afiyet olsun.
Ay biraz karnım gurulduyor. Bir şey oluyor karnıma. Benim de. Tuvalete girmem gerek. Benim de, ilk ben gireceğim, ilk ben.
<laughs> Arkadaşlar ne demiştim size? İşte plan başarılı. Hemen evime dönüp zamandan tasarruf etmişken gidip aşağı tarafı yapabilirim. Şu an çok mutluyum. Çok fazla zevk alıyorum ya. Köpek balığı da gelmedi. O vallahi biliyor köpek balığı kimin iyi kimin kötü olduğunu. Şimdi buraya mutfağımı yapacağım ve tuvaletimi. Şimdi burası... Ha? Gitsene ya, ben kötü birisi değilim gerçekten. Onlar kötü. O beni aldattı. Sen bilmiyorsun. Vallahi beni dinledi. Helal olsun ya. Vallahi o bile beni anlıyor. Bir tek maalesef insanlar kötü. Hayvanların hepsi iyi normalde. Buraya da fırınımızı koyuyoruz. Sonrasında buraya da aspiratör deniliyordu galiba bana. Aynen, aspiratör tarzında bir şey olması gerek. Ben yanlış hatırlamıyorsam. Buraya bunlardan mı koyuyoruz? Yo, bunlar duvar için olan. Tamam, buraya bunlardan koyalım güzel güzel. Evet, çok güzel oldu. Buraya da zaten tuvalet yapacağım. Burası da yemek yeme alanı olacağı için gerçekten baya baya dolu bir alan oldu. Bu peki tavayı koyabiliyor muyuz? Aa, tavayı da fırının üstüne koydum. Çok tatlı gözüktü. Buraya da tost makinesini koyalım. Buraya da mikrodalgayı koydum. Gerçekten çok güzel oldu ev. Ben beğendim yani. Yaptım evi bu aralar zaten. Ben normalde biliyorsunuz ki arkadaşlar build konusunda söylüyormuş gibi olmayayım ama iyiyim yani, kötü değilim. Yani bilenler de biliyordur. Buraya normal bundan koyalım aynen.
Bu güzel olur çünkü buraya. Şöyle güzel bir masa yapalım buraya. Yemek masası. Evet. Gerçekten mükemmel yani. Buraları şöyle bir dolduralım. Evet, denize karşı kesinlikle tam böyle olmalı. İşte bu çok güzel oldu. Hatta izleyin arkadaşlar. Şimdi güzel güzel ama güzel build'imi konuşturuyorum size. Buraya bunu koyalım, buraya da bunu. Şimdi nasıl ama, çok iyi olmadı mı ya? Mükemmel oldu. Ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum ya. Şöyle bakayım. Of, çok iyi oldu ya. Gerçekten burada yemek yemeye doymam ben. Çok güzel oldu. Şöyle duran gözüken bir şey olsun. Heh. Tamam, şimdi güzel oldu harbiden. Işıklandırma da gayet güzel oldu. Tamam, tuvaletimizi de hemen buraya yapalım.
Enes burada mısın? Enes ben geldim.
Senin burada ne işin var Selin?
Lütfen affet Enes, sana çiçek getirdim.
Çiçek mi? Çiçeğini istemiyorum Selin. Al, kendine sakla.
Lütfen Enes affet beni ne olursun ya. Ne istersen yaparım. Ne olur aşkım. Beni böyle bırakma lütfen.
Maalesef bırakıyorum. Sen beni öyle bıraktın. Ben de seni böyle bırakıyorum. İster inan ister inanma. Ben seni seviyordum. Ama sen ne yaptın? Gittin bebek Sonic'i öptün.
<laughs>
Git. İstemiyorum seni. Yapacak bir şey yok. Ben böyle bir insan istemiyorum. Ben böyle bir kadın istemiyorum. Tamam mı? Bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum ben arkadaşlar. Yeter. Güzel oldu işte. Zaten... Aa, bu ne ya? Su doluyormuş. Ya, güzelmiş. Tamam. Aa, buraya da su doldu. Tamam. Buranın peki içine oturabiliyor muyuz? Oturamıyoruz yani. Şuraya da şöyle altın altın şeylerden koyalım. Tam bir zengin evi olduğunu tam belli etsin. Bir tane böyle bir tabak, şuraya bir tane fincan, şuraya da bir tane kase koyduk. En azından şekil olarak gözüksün. Şuraya da creeper koyalım. <laughs> Çok iyi gözüktü bak. Gerçekten harbiden yapıyorum ya ben. Gerçekten şimdi mükemmel oldu ya. Tamam, sadece halılarımız eksik, halıları da koyalım bitsin. Evim tamam. Şimdi bakalım onlarınki bitmiş mi? Hey bebek Sonic, evin bitti mi?
Bitti Enes amca. Seninki bitti mi?
Evet bitti. İstersen gelip bakabilirsin.
Gerçekten mi? Selin gitti.
Nereye gitti ya? Buradaydı en son.
Maalesef sen öyle söyleyince maalesef beni de sevmiyordu ve çok pişman olduğunu söyledi. Ben de çok pişmanım bu konudan. Herkes özür diliyor senden ama sen kabul etmiyorsun.
Evet etmiyorum. Kusura bakma. Yapmadan önce düşünecektiniz onu. Bebek Sonic!
Aaaa! Hoş lan hoş lan!
Arkadaşlar bebek Sonic gitmişken hemen bir tane duvarını kırdım. Çaktırmayın, tamam mı? Evet geldim bebek Sonic.
Enes amca gidiyorum evine.
Evet burası dışarısı. Bak burada trambolin var.
Trambolin mi? Görmüştüm senden. Zıplayabilir miyim?
Zıplayabilirsin tabii ki de.
Oho, çok iyi.
Evet işte sende bu yok. Zengin olmak böyle bir şey.
Şunlar gerçek altın mı?
<laughs> Sence ya, bu komik şakayı bir daha lütfen yapma.
Tamam. Gerçek mi peki?
Gerçek tabii ki de.
Ha tamam. Çok güzelmiş.
Peki içeriye girelim. İçeride ne? Oo güzel. Televizyon bende yok ya.
<laughs> Bende var maalesef. Üst katımı da göstereyim sana. Gel bakalım, burası da üst kat.
Bakalım. Vay, gerçekten yapıyorsun sen bu sporu. Bu dolabın içinde ne var?
Bakma bakma, hayır oraya bakma.
Ha tamam ya.
Sakın bir daha bakma oraya. Gel bakalım aşağıya.
Tamam, başka ne işi var?
Burada gizli bir yerim var. Mutfağım burada benim. Gel istersen şuradan şöyle geçip aşağıya in.
Vay canına. Aşağıda gizli mutfak mı? Oo, vay, güzel olmuş.
Sağ ol. Şurayı çok özenerek yaptım. Burayı çok beğendim. Burada oturup o yoktu orada.
Yine mi o ya? Gitsene ya. Beni hep böyle korkutuyor bu.
Evet, suyun altında hep o var fark ettiğin gibi. Burası böyle işte bebek Sonic. Şimdi gel seninkine bakalım.
Hulusi Enes amca botla geçerken dikkat et ama.
O bana saldırmıyor bebek Sonic. Sana saldırıyor genelde. Bak ben geçiyorum. Ha vallahi saldırmadı. Yemin ederim. Bebek Sonic hayır, arkama niye bindin? Of ya. Git buradan.
Enes amca git yine.
Bu evin hali ne?
Ya topraktan ev olursa bu oluyor ya. Topraktan ev mi olur kardeşim ya?
Ne bileyim, bana niye soruyorsun? Sen kendin yaptın.
Ya fakir olmak işte kötü bir şey böyle. Benim evim de böyle oldu.
Kötü değil en azından. Hani şuraya bir şeyler sıkıştırmışsın. Çatısız olması biraz kötü olmuş.
Fakirlik işte, fakirliğin gözü kör olsun.
Tamam tamam, üzülme.
Ben en iyisi aşağıda kendime bir şeyler hazırlayayım. Karnım acıktı.
Tamam, afiyet olsun sana. Ben de o sırada ne yapacağımı iyi biliyorum. Şimdi bebek Sonic'i biraz trolleyelim. Bunu bilen zaten arkadaşlar anladı benim ne yapacağımı. Kaç blok oldu burası? Şöyle bakın, 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Tamamdır. Hazır mısınız? Patlatıyorum. Hadi bakalım Geronimo. Gidiyor bombalar. Hu hu. Oho, çok iyiydi bu.
O ses neydi öyle? Hey, bir şey patladı Enes. He, Enes amca buraya ne oldu?
Bilmiyorum ki ne olduğunu.
Sen bir dakika, bu bomba hatayı sen yaptın.
Evet ben yaptım. <laughs> Fakir olduğun için.
Sen çok kötü bir insansın. Özür diliyoruz senden, kabul etmiyor. Onu yapıyoruz, kabul etmiyor.
Yanına bak. Yanına bak, ne yapıyor?
Ay hoş lan hoş. Ay sana gel buraya gel. Ben sana şimdi ne yapacağım biliyorum. Ay seni lan. Ay sana. Gebey lan gebey gebey. Gebey seni lan, git lan git.
<laughs> Hadi. Hayır ya, suyun altına gitti. Tekrar tekrar hemen arkadaşlar. Bebek Sonic onunla ilgilenirken ben de burada.
Ya gitsene kardeşim, seni istemiyorum ben evimin burada ya. Gider misin ya?
<laughs> Hadi hadi tekrar tekrar. Hadi hadi. Bebek Sonic.
Yapma. Hayır. Of, of ya. Ya Enes amca yapma lütfen, özür dileyim, özür ne olur.
<laughs> Kırıyor, evini kırıyor. Oo!
Lan oğlum sen bittin lan, gel lan. Şimdi köpek balığıyla savaşmazsam lan. Gel, gel, gel diyorum lan yana. Bittin oğlum sen, gel buraya gel.
Oo, bebek Sonic'e bakın. Harbiden balıkla dövüşüyor ve öldü. Geçmiş olsun. <laughs> Bebek Sonic'in evinin son haline bakın. Çok baya baya kötü oldu. Zaten yapmak istediğim de buydu benim. Aa, suyun altına TNT patlatınca ne olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika, şurayı şöyle bir güzel patlatalım. Woohoo! Eşyalar havada uçuşuyor be. Çok güzel. Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bence çok güzel bir video oldu. Köpek balığı burada değilken, yani o Elder bir şey burada değilken ben buradan kaçayım en iyisi. Sizleri çok seviyorum. Dalgalar da çok fazla. Umarım ölmeden gidebilirim. Evi terk ediyorum tabii ki de. Bebek Sonic'i yendim sonuçta. Allah Allah. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öleceğim. Allah. Lan bu dalga. Görüşürüz arkadaşlar. Ben buradan kaçmaya çalışayım en iyisi. Kara göründü.